Bueno, yo creo que en general podemos estar contentos.
E, Bence güzel bir maç oldu.
Hemos, eh, creo que podíamos hacer bastantes más goles.
E, Bizim çok fazla fırsatımız vardı. Birçok pozisyon yakaladık.
Ellos han hecho dos goles increíbles, preciosos goles increíbles.
E, Onların da aslında e, çok güzel iki golleri oldu. E, Fakat az pozisyondan çıkarttıkları e, gollerdi bunlar.
Eh, pero habían llegado dos veces, nos habían marcado y nosotros yo creo que hemos tenido muchas oportunidades claras y al final pues eh, hemos fallado incluso un penalti.
E, Biz e, güzel oynadık diye düşünüyorum. Genel olarak e, bir ay boyunca antrenman yaptık. Bu bir aylık antrenmanın sonucunda e, gerçekten kendimizi geliştirdiğimizi, böyle sezon öncesi gibi hazırlık yaptığımızı düşünüyorum ve onun sonuçlarını görmeye başladık.
Pero estoy muy contento por la reacción del equipo, el día a día cada día es mejor. Ahora es como si para nosotros hubiéramos terminado un mes una, una pretemporada y, y es empezar de cero.
Meyvelerini topluyoruz. E, genel olarak e, maçın sonucundan da memnunum. E, geçen haftaki maçtan sonra bu hafta da e, üç puan almış olmamız güzel bir şey.
Y con esta actitud estoy muy contento por la afición, porque, bueno, a veces los entrenadores eh, acertamos, a veces no, o sea, no, nunca sabes, ¿no?
E, Bazen hocaların aldığı kararlar doğrudan etkileyebiliyor hakikaten sahayı.
El otro día, por ejemplo, Emre saliendo del banquillo nos ayudó mucho y hoy Río, por ejemplo, y todos, Soso, Soso y Babel'i, también nos han ayudado mucho todos los que han participado, o sea que a veces yo cuando digo que me gusta hacer rotaciones, si yo los veo cada día en el campo, intento sacar el mejor equipo posible y que los otros estén preparados para ayudar.
E, fakat işte e, hangi oyuncunun girdiği, hangisinin çıktığı o kadar da e, önemli olmayabiliyor. Bazen mesela e, Babel'i oyundan almak veya oyuna koymak e, aslında sonucu etkileyebiliyor. E, bu her oyuncu için değişebiliyor. Rotasyon yapıyorum ben bildiğiniz üzere. Rotasyonun e, pozitif etkileri olduğunu düşünüyorum. E, benim de normalde yaptığım şey bu.